Günaydın.
Lanet gelsin, okul açıldı.
Hayat gülünce çok güzel.
Tabii çok ayarlı bir takım değildi Brighton'ın ama inanılmaz bir takım. Ben bu arada hafta
Bombastic side eye.
Gençler hayırlı akşamlar.
Oradan
Allık, iki pof yeter diye düşünüyorum.
Adam olana çok bile makyajı. Saçımı maçımı yapıp go to okul. Maalesef, maalesef.
Aman trigger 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 aman aman.
Hepinize selamlar dostlarım. Özlemişsinizdir. Ekranların sevilen yüzü Zeynep Azbınar'la birlikteyiz. Arkadaşlar 3 saat ara verdikleri için bu programı hangi zeki yaptıysa artık ona buradan sevgilerimi saygılarımı söylüyorum. 3 saat aramız olduğu için Buhara'ya gidiyoruz. Bir de pazartesi pazartesi hoca yaşam hevesimizi bitirdi. Hani bence okumamalıyım fikrini iyice şey yaptık yani sabah sabah.
2 yıllık yazmadığımız için pişmanız.
Evet.
Mühendislik yazmayı düşünenlere duyurulur.
Okumayın. <laughs> Yazmayın abi. Şimdi Buhara'ya gidiyoruz.
Kahve içeceğiz.
Kahve içeceğiz.
Arkadaşlar işimizi gücümüzü hallettik. Sunumumuzu hazırladık. Şimdi okula geri gidiyoruz. Lanet gelsin. Şimdiki ders de ekonomiymiş.
Ne alakaysa ne yapacaksam.
Mühendislik ekonomisi. İşte. Ben de çok anlamadım da. Gidiyoruz bakalım.
Kalbini gel kalbime yasla.
<laughs> Karizmaya bak ya. Ay, gerçekçi bir okulun ilk günüsü. Çok yoruldum ya. Dostlar bugün kontrol dersi vardı. Bir de mühendislik ekonomisi vardı. Kontrolde hoca vir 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 konuştu. Hani tüm yaşam enerjim gitti, mühendis olamayacağım galiba falan, böyle saçma sapan düşünceler geldi. Çünkü asla yapıcı konuşmadı. Neymiş işte her şeye sınav geldi ya. Avukatlar falan filan da sınava giriyor. Ondan sonra avukatlardan kastım hukuk. İşte ondan sonra atanıyorlar, bilmem ne oluyor. Aynı sistem işte mühendisliğe de gelecek falan filan dedi. Gelebilir falan yaptı böyle. Boş boş konuştu vallahi, yemin ederim. En son çok sıkıldığım için Reels kaydırdım derste. Keşfetim çok komikti. Vallahi o kadar da güldüm ki. Ay, sonra ders bitti şükür. 3 saat aramız olduğu için okulda boş boş beklemeyelim dedik. O yüzden okula yakın bir yerde kafeye gittik falan. Bizim kulübün sunum yapmamız gerekiyordu bizim. Hazırlamamız gerekiyordu daha doğrusu. Zeynep hazırlamıştı da ona bir tur daha baktık. İşte eklenecekler varsa ekledik, çıkaracaklar çıkardık falan. Sonra da tekrar okula gittik. Bunları yavaş yavaş çektim böyle az az da anlatıyorum şu an. Çünkü kamerayı unutmuşum arkadaşlar. O uzun süredir vlog çekmiyorum bildiğiniz üzere. Gelişmeleri anlatayım. Hayatımdaki gelişmeler siz yokluğunuzda. Ehliyet sınavından kaldım arkadaşlar. Direksiyon sınavından kaldım. Bir daha sınava gireceğim. Öyle. Çok saçma bir nedenden ötürü kaldım bu arada. Hala ona biraz canım sıkkın. Şuraya görselini koyacağım. Neden kaldığımın görselini. Öyle. Şu an yorgunum. Açım. Açım, nice to meet you. Kızlar gelmeye yakınlarmış. O, dedim gelince haber edin de yemek yiyek. Tamam dediler. Onları bekliyorum sükunetle gelmelerini. Çünkü en son kahvaltı yaptım. Onda da bir tane dereotlu poğaça yedim. Öyle. Ondan sonra da kahve içtim. Soğuk kahve. Bu kadar. Gene yani öğünlerim boka sardı.
Şeyin bize kattıkları üniversite hayatı. Öyle. Fakülte de çok sıkıcı bu arada. Hiç böyle yeni bir şey görmedim yani. Hep, hep aynı insanlar. Ders saatlerimiz yüzünden herhalde. Birinci sınıfların ders programına baktım bu arada, elektrik, yani bizim fakültedeki elektrik elektroniklerin derslerine. Pazartesi günü bir dersleri var sabah. Salı günleri boş. Çarşamba günleri dersleri var sabahtan akşama. Perşembe günü sabahtan akşama. Cuma günü de boş. Excuse me. Biz miydik lan bir tek şey? Bizim günahımız neydi hocam? Geçen sene de mesela birilerin şeydi. Pazartesi günü boştu yine. Perşembe akşamından gidersin abi. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı 5 gün tatil. Ağam bizimle dalga geçir. Bizim cuma günü de dersimiz vardı. Neyse. Neyse. Öyle. Yarın da sabahın köründe dersim galiba. Ben hiç hazır değildim arkadaşlar yeni eğitim öğretim yılına. Bir anda geldi. Hiç okuma şeyim yok yani. Ben gerçek 2 yıl yeterliymiş okumak için bu arada. Şu an üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlarım varsa onlara söylüyorum. 2 yıllık okuyun abi. Sarmıyor 4 yıl. Vallahi sarmıyor. Çünkü bir de ben 11. sınıfı okumadım. Pandemi vardı. 10. sınıfın ikinci dönemi çıktı pandemi bizde. 11. sınıfı okumadım yani. 12. sınıfı okudum. Anladınız mı? Yani eğitim öğretimime bir sene ara verdim. Dolayısıyla ben şu an hani hiç okumadığım için 3. seneyi bu seneye de hiç hazırlıklı değilim. Bu seneye böyle bir ara verip seneye başlama şansımız yok muydu ya? Neyse ağzımı hayra açayım şimdi, bir pandemi mandemi bir şey çıkar sonra demeyin Şeyma senin yüzünden oldu. Uğraşamam sizle. Neyse. Hoca soruyor yazın işte nasıl geçti falan filan. Hocam yazın bomboş geçti ama yine de gelesim yoktu ya valla. Neyse ben biraz böyle duvarı izleyerek overthink yapacağım. Bu hususta. Sabahın şu saatine ders koyanlar utansın. Bir tek ben varım. Kantinde kapamışlar.
O kadar uzun süre konuşmadım ki insanlarla. Sesim yok. <clears throat> Kantin bile daha açılmamış. O yüzden sefil köpek gibi sınıfta yedim yemeği. Hepinize selamlar dostlarım. Gene bok gibi bir program yaptıkları için aramız vardı. Biz de bu arayı kahve içerek değerlendiriyoruz yine. Gerçi hoca bugün erken bıraktı.
Evet, yoksa 1.30'a kadar falan mı?
Yoksa bir saat falan.
Dolu.
1.30'a kadar ders vardı. 2.30'da da diğer ders başlıyor. Yani bir saat ara vardı. Şu an 4 saat ara var. O yüzden de gittik. Yurda gitsek daha mantıklıydı diye düşündüm ya.
Kanka yurttan gelmem bir saat sürüyor. Bir saat yatacağım. Sonra geri döneceğim diye gitmedim.
Doğru. Bizim yurdu yanlış yere yapmışlar. Kerebiyi bize vereceklerdi.
Onu geç. Benim yurttan sizin yurt zaten 10 dakika mı?
<laughs>
Şehrin dışında yaşıyorum.
Doğru. Kanka şeyde de AVM'nin orada zaten şey rahat olacaksın işte. Arkadaşlar Çorum böyle bir yer. Bir anda böyle şey geçebiliyor orada. Bu da karım.
<laughs> Ben gözüküyorum.
<laughs>
Anksiyetem tuttu. Ay şu ikiz el.
AVM'nin oraya gelince arkadaşlar orada zaman bükülüyor, tamam mı? Orada bir şey oluyor. Yani böyle bir şey olamaz. O taraftan bizim yurda Ay, muhteşem bir açım. Oradan bizim yurda zaman bükülüyor. Ben mesela Zeynep eski yurdundayken işte seni aradığımda kanka orada zaman bükülüyordu hani.
Zaman bükülüyordu. Ben hazırlanıp aşağı iniyordum. Sizi bekliyordum içeri.
Evet, 10 dakika falan sonra geliyorduk oraya.
İşte şimdi de bir saat önce çıkıyorum.
<laughs> Bugün senden önce çıkmam hakkında bir bilgi bu arada. Bugün bir tık erken gitmişim de. Bir kafamı bir kaldırdım, otobüs var. Dedim anam otobüs gelmiş ya. Sonra Zeynep'e yazdım, Zeynep daha inmemiş.
Büyüğü 11 ay yapmışlar. Bize saat bu saatte mi yapıyor?
Olması gereken.
La ben körüm.
Harbiden.
Boş 9 otobüse. 9 bomboş.
Benim bindiğim boştu bu arada.
Önceğin 11 A mı?
He. Oturdum.
Tabi otobüs şoförü bize fake atıyor. Duracak gibi yaptı, bir de gaza bastı, ileride durdu. Şerefsiz adi köpek. <laughs> Ben zaten öndeydim. Koşa koşa bir daha gittim bindim. Benim oturamayacağımı mı sandın?
Allah.
Otururum. <laughs> İlk duraktan biniyorum.
Ya.
Bir zahmet oturayım.
Saat o kadar erkendi ki valiziyle bir tane çocuk binmişti arkadaşlar. Düşünün, otogardan gelmiş çocuk. O kadar erken. Açı çok güzel bu arada. O yüzden şu an sizi açık tutuyorum. Ama konuşacak bir şeyim yok. <laughs>
Konuşacağım çok şey var da kamera açıkken belli olmaz.
Kameraya konuşamayacağım işte. Arkadaşlar bir de benim hevesim kaçtı. Okuma hevesim. Bugün Fatih hocamız diyor ki birinci sınıftayken görmüştü bizi en son. Dersimiz birinci sınıftayken vardı yani. Bir de bu sene var. Dedi ki birinci sınıftayken dedi böyle ışıl ışıldınız dedi. Gözünüzün içi gülüyordu dedi. Parlıyordu dedi. Size ne olmuş dedi. Gözünüzün feri sönmüş dedi. Bir de dedi ki yaşlandık hocam. <laughs> Hoca dedi ki ben ne yapayım 99'dan beri buradayım.
Biz yaşlandık.
<laughs>
Çekilecek çile değil ya.
Vallahi değil. Kanka ben normalde akademisyenliği de mantıklı buluyordum öyle hatırlarsın. Hatta ALES'e hala gireceğim ama.
Mantıklı durdu. Kanka akademisyenlik daha mantıklı. Dışarıda mühendis olmak daha yorucu.
Ya öyle. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu kadar şu an mal mal oturuyoruz.
Mesela
Bana selam verdi. Ben de selamını aldım. Arkadaşlar burada hayat böyle bir şey. <laughs> Tanımadığınız insanlar size selam veriyor.
bu kafede böyle oturunca başına bir şey geliyor ya.
Evet.
Şu amcanın biriyle tartıştı.
Bu kafede hep he. Şu İngilizce ne yazıyor orada dedi. Ona çevirdim. Amca da durdu. He öyle miymiş dedi gitti sonra. Benim hep bu kafede başıma bir şey geliyor. Neyse. Boş boş konuştum 4 dakika boyunca. Edit'teki Şeyma'ya selamlar. Dostlar yurdum gelişmiş valla. Pilav mı makarna mı diye sordu abla. Ben şaşkın. Ben şokanzıyım. Şu an saat 4.30 ve anca yurduma geldim. Anladınız mı? Ağzım yandı. Ben şeyden sonra işte meydandan sonra okula geçtik. Orada çekmedim galiba. Ders işledik işte yine. Ders işlemedik daha doğrusu. Hoca dersin işleyişinden falan bahsetti. Ne yapacağımızı falan filan. Sonra da bıraktı. İlk hafta olduğu için ders işlemiyorlar. Mal gibi bir program yaptıkları için 3 saat bekliyoruz. Ağzım kırık da.
Akşam da kulübün şeysi var. Toplantısı var. Ona gideceğiz. Ama ben hemen yemeğimi yiyip odama çıkıp uyuyacağım. Ama duş da almam gerekiyordu, onu kulüp şeyinden gelince alırım artık. Bir saat falan uyusam iyi. 6.30'da kalktım bugün arkadaşlar. 10 saattir ayaktayım yani. Öyle yemek yiyorum şimdi. Akşam açarım size toplantıda.
Selamlar dostlarım. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Kulüp zıkkım toplantısı var. Onun için buluşacağız da Zeynep'i bekliyorum Sükunet'le. Uyumuşum. Allah'tan alarm kurmayı akıl etmişim ama. Alarma kalktım. Sonra 5 dakikada üstümü başımı giydim çıktım.
Arkadaşlar su aldım altılı. Şurada ışık yansıyor zannettim. Arkadaşlar su yarım. Buradaki su yarım. <laughs> Bak hepsinin burada su çizgisi. Bunun su çizgisi yok. Gördünüz mü? Su burada. Ay Allah sizi kahretmesin. Yarım koymuşlar suyu. <laughs> KYK suyundan ne bekliyorsun ki Allah aşkına ya. Dostlarım ertesi günden selamlar. Bir pisiniz ama şu an bir saniye. Çok şey fark etti. Size şuraya biraz park ettireyim. Bugün okulum yok.
Kinder.
Programda bunu akıl etmişler şükür ki. Boş günü akıl etmişler. Boş gün vermişler bize. Bugün boş. Ama onun dışındaki her gün yoğun. Lanet gelsin ki. Yarın da sabahın köründe dersim var. Şimdi kulüp için şey yapılması lazımmış da ona bakacağım. Yaka kart. Bir kahve içmek istiyorum şu anda. Aşırı bir dozda bir geldiler bana bağımlılıklar. Biliyorsunuz ki benim şu hayatta bağımlı olduğum şeylerden biri kahvedir. Türk kahvesi mi içsem, soğuk kahve mi? Şu an bunu düşünüyorum. Şimdi soğuk kahve için soğuk suya ihtiyacım var. Ama az önce de size çektiğim gibi yeni aldım bu suyu. Lanet gelsin ki bir tanesini de yarım vermişler. Neyse. Bu su soğuk ama çok da hemen bir tadım testi.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Çok şükür yarabbim. İyi aslında soğukluğu. Ama buzum yok. Dolayısıyla yani bunun soğukluğu hemen geçer gibi. Allah düşme lan. Sütü de dışarıdan aldım. Şeyden değil. Yani evren bana Türk kahvesi yapmam için her şeyi söylüyor ama ben yine de soğuk kahve içesim var, bilmiyorum. Ben de böyle bir insanım ya. Beni de böyle seveceksiniz arkadaşlar. Bu arada ben şeyleri, bu ben sosyal medya başkanıyım ya. Kulüpteki bu zıkkım postları Canva'dan hazırlıyorum arkadaşlar. Gereksiz bir bilgi. Canva kullanmayı da herhangi bir kurstan vesaire öğrenmedim. Tamamen girip deneye yanıla çözdüm yani. Size de tavsiyem, reklam değildir. Bana kim neden zaten sponsorluk reklam versin, bunu biraz düşünün. 100 takipçili kanalda. Şu an odada tekim. O yüzden biraz canım sıkılıyor. Ben size kahve yapayım ya. Soğuk kahvemi yapayım. Bir cibitiyle bir ufak bir sohbet edip ondan sonra ne içeceğim arkadaşlar. O yüzden şimdi mi peki? Şimdi sizi kapatıyorum. Ha bir de şey, bu hala neden 4 yıldız diye soracak olursanız. Ben 5 yıldızlı bayrağı aldım şeyden, Samsun'dan, biliyorsunuz zaten. Ama o bayrak küçük. Yani bundan daha küçük. O yüzden bir garip duruyor. Ben bu boyda istiyorum. O yüzden bu boyda bir tane 5 yıldızlı bulursam onunla bunu değiştireceğim. Şimdilik böyle. En azından sahip olmadığımız yıldızlar yok yani orada. Neyse. Neyse. Arkadaşlar son karar. Soğuk kahve yaptım. Ama termosa koydum ki soğukluğu kalsın ya işte. Kafam çalışıyor diyorum. Babamın çantama koyduğu kuru yemişler vardı. Ben babama sevgilerimi sunuyorum. Canım babam. Seni çok seviyorum. Teşekkürler. Onları yiyorum. Şimdi de şunu düzelteceğim. Bir de bizim yurt çok soğuk. Buradan KYK'da kalan arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Sizin yurtlarınız da soğuk mu abi? Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Saçma bir soğukluk. Dışarısı daha sıcak. Öyle söyleyeyim. Sivitle çıkmıştım. Piştim. Markete gidip gelene kadar piştim yani. Bu uçak geçmiyor arkadaşlar. Şu an bilgisayarım çalışıyor, merak etmeyin. Hello arkadaşlar, ben sabahtan beri kamerayı açmamışım ya. Anam kör kaldım. <laughs> Şimdi İngilizce kursundan çıktık. Tekrar sınava girmem gerekiyordu ya. Geçtim.
İlk önce bayağı bir telaş oldum, tamam mı böyle? Cümle kuracağım ama I think I will I
You had you could you do you want.
böyleyim, tamam mı?
Ne sordu?
Kanka sinirlendiğin zaman ne yaparsın diye sordu. I don't know dedim önce. Sonra durdu böyle. Bunu düşün yaptı böyle. Sonra dedim I be quiet mı dedim. Öyle bir şey dedim.
Ben uyurum demiştim kanka.
And think about it dedim. Sonra tamam yaptı böyle. Sonra şey dedi. Aa, seni de şöyle çek.
Almayayım kanka, sağ ol. Anam Zeynep arıyor.
Anam, anam. Selamlar dostlarım. Muhabbetimiz yarım kalmıştı. İşte kısacası İngilizceden geçtim yani B1'den başlayacağım. Sesim biraz bokardı farkındaysanız. Çünkü burada hava gerçekten soğuk. Ve yurtta kaloriferi açmıyorlar. O yüzden de sabah bugün bir kalktım sabah burnum üşümüş. Burnum üşümüş. Böyle bir şey mümkün mü? Tabii mümkün de yani kapalı alanda mümkün mü? O kadar soğuk. Yemek yiyorum. Ama hasta oldum ya. Neyse odaya gidince bir ıhlamur mıhlamur bir şey yaparım artık. Sizi de kapatayım. Yarın tekrar görüşürüz zaten. Şimdilik bye. Dostlarım selamlar, günaydın, iyi akşamlar. Hangi zaman diliminden izliyorsanız artık. Bana gün fazla aymadı. Sabah kör vakti öğrendiğim bilgi güllü ölmüş arkadaşlar. Güllü ölmüş. Bu bilgiyle uyandım sabah. Simidimi alıyordum kantinden, şeyden, yemekhaneden. Haberlerde öğrendim. Konuşamadım. Arkadaşlar buraya kış geldi. Winter is coming. <laughs> Çok soğuk la. Vallahi çok soğuk yani. Ben kışlıklarımı getirmiştim de yani kazak da giysem biraz <laughs> sırıtır mıydım?
Kanka sırıtmazdım be.
Bilemedim. Neyse soğuk yani. İçeri girek la.
Donuyor. İçeride dışarıdan soğuk. Ben anlamadım ya.
Orası da öyle, doğru diyor.
Kantin ayrı bir iklimi var zaten bizim okulda.
<laughs> Kantinde hava değişiyor.
Kutuplardayım yani. Tak tak kapılarım var, anladın mı?
<laughs> Gerizekalı. Arkadaşlar şükürler olsun bitti. Şükürler olsun bitti. Ve bugün cumaydı. Yani 2 gün tatilde.
Ama gerçekten bir süre hani beynim yok oldu. Uykum geldi.
Yurttan çıkmak istemiyorum. Okula gelmeyi
Beni bir yere çağır.
gerçekten yokum ben. <laughs>
Ay, yeter. Öyle arkadaşlar. Dostlarım selamlar. Üçlü bir arada tamamlandı bu arada.
Merhaba.
Burada da karım vardı, şu an saçısını yapıyor. <laughs> Biraz beklemeniz lazım. Üçlü bir arada olarak buluştuk. Dedikodu yapacağız. Artık bu vlogu da sonlandırma kararı aldım. Çünkü edite oturmam lazım artık bir zahmet. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Karım da el sallasın size o ara.
Ben diyecektim onları unutmayın diye. <laughs> Karım biraz para kazansın artık.
<laughs> Bak harbiden ya yeter. Bir de YouTube lütfen bana telif hakkı yapmaz mısın artık? Her videomdan zaten.
Beğenmezseniz şarkıları söyleyip Şeyma arkaya kendisi koyacak. Ona göre.
<laughs> Bak şaka yapma. Neyse kendinize de çok iyi davranın. Kimseye de kafanızı takmayın. Hoşçakalın.